Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için yine çok güzel görüntüler getirdik. Sen Çal Kapımı dizisi ellinci bölüm ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin kamera arkası görüntüleri gelmiş oldu. Herkesi hayran bırakan mükemmel çiftimizin esrarengiz görüntülerini sizlerle seve seve paylaşıyoruz. Ve e, paylaşımlarımızın devamı da gelecektir. Evet arkadaşlar, e, Eda ve Serkan'dan gelen çok romantik görüntüler var ki e, dizimizi herkes hayranlıkla bekliyor ve çok güzel sahneler sizleri beklemekte olacak. Şimdilik bizden bu kadar. Yine yepyeni bir videoyla karşınıza çıkacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.